Eleni, Esme ile Adil Koçer'in bebeği.
Ne?
Sen bana yapılan kötülüğü ne zaman cezasız bıraktığımı gördün benim.
Böyle bir fırtına reisi olacaksın sen.
İki kızın canını yaktınız.
Senin dalını eğenin ağacını sökeceksin.
Dalımızı eğenin ağacını sökeceğiz.
Adil'in ilk hamlesi sertti ama Şerif'in cevabı daha acımasız olacak. Koçeri en güvendiği isimleri kaybedebilir. Adil'in Fırtına Konağı'na yaptığı büyük hamle Şerif'i çılgına çevirir. Şerif karakteri zaten dizideki en karanlık ve en hesapçı kişilerden biri. Bu yüzden karşı saldırısı çok daha acımasız ve stratejik olacak. Hedef doğrudan Koçeri değil, onun en zayıf noktaları, dostları. Özellikle de Gezep. Koçeri'nin yıllardır yanında olan, sırlarını bilen, tüm hamlelerinde ona destek çıkan tek güvenilir dost. İşte bu yüzden Şerif'in ilk planı Gezep'i ele geçirmek olacak. Güçlü görünen Koçeri'nin aslında en zayıf halkası Gezep. Şerif sadece zarar vermekle kalmayacak. Gezep'i kullanarak Koçeri'yi köşeye sıkıştıracak, onu kıracak, çaresiz bırakacak. Şerif'in yeni planı şunları içeriyor. Dostları hedef almak, işkenceyle itirafta bulunmaya zorlamak, Koçeri'nin güven kaynaklarını teker teker yok etmek, Adil'in desteğini kırmak. Bu planın sonunda Koçeri kendini yalnız, savunmasız ve çaresiz hissedecek. Öte yandan Adil bu durumu fark ettiğinde daha da öfkelenerek savaşın dozunu artıracak. Artık iki taraf arasında durdurulamaz bir güç çatışması var.